Efendim.
Alo abla.
Efendim.
Abla bu sizin oğlunuz bana oyundan sürekli anne bacı sülaleme küfür ediyor. Ben bunun görüntülerini aldım, polise vereceğim oğlunuzun.
Tamam lütfen ben şey yapmayayım. Yok hayır, ben burada yasaklıyorum oynamasını.
Ya abi ya.
Abla ya yasaklayın ya da ben polise vereceğim. Anama bacıma sürekli küfür ediyor. Yeter abla ya.
Abla dinliyor musun beni?
Evet buyurun.
Abla sadece annemize babamıza değil, Allah, Kur'an'a, peygamberimize, meleklerimize, anneme babama sürekli küfür ediyor.
Ya Allah benim annem küfür ediyor ya, yeter ya.
Ya.
Ya polise ver.
Tamam.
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 Tamam lütfen siz şey yapmayın, ben yasaklıyorum.
Ölmüş babam. Abla bak ölmüş babam, ölmüş babam.
Tamam. Dur!
Ölmüş babam abla bu, ölmüş babam. Benim babamın kemikleri sızlıyor mezarda. Gelmiş Allah Atatürk'e küfür ediyor abla, onlar kim o kim ya?
Tamam tamam. Tamam tamam lütfen. Tamam benim haberim yok.
Tamam abla, çok teşekkür ederiz abla. Çok sağ olun.
Yani onun adına sizden ilk önce özür diliyorum.
Çok teşekkür ederim.